Merhaba, ben Elif Berra. Ben Ayşe, Fatma. Kuzular masalını çok beğendim. Bu masalda da her zamanki gibi iyilik kazandı. Kurdun burnu o kadar uzundu ki çok komikti. Ama bir o kadar da kurnazdı. Kurt umarım cezasını bulmuştur.
Merhaba, benim ismim Ceyda Elif. Ayşe Fatma Kuzuları masalını çok sevdim. En çok da kurdun kuzuları kaçırma planları kısmını çok sevdim. Görüşürüz.
Adım Rıfat Çınar. Ayşe Fatma Kuzular masalını da çok beğendim. Masalda annesi kuzuları Ayşe Fatma'ya yabancı biri geldiğinde açmayın diye öğüt vermesini çok beğendim.
Merhaba, ben Yağmur. Dinlediğim masal Ayşe Fatma Kuzuları çok beğendim. En sevdiğim karakterler Ayşe, Fatma ve anne kuzuydu. Anne kuzunun geldiğinde söylediği sırrı çok beğendim.
Merhaba, ben Irmak. Bu masaldaki karakterleri yani Ayşe ile Fatma'nın annesini çok beğendim. Ayşe ile Fatma'nın annesi kurta verdiği ceza çok hoşuma gitti. Ben bu hikayeyi çok sevdim.
Merhaba, ben Yusuf. Arkadaşlarım masalı çok güzel anlatmışlar. Çok beğendim. Hepsine teşekkür ederim. Ben en çok anne koyunu beğendim. Çünkü yavrularını kurtarıyor.